İnsan avı. Söylemesi bile ürkütücü ama bugün Ege açıklarında bu gerçek oldu. Yunan askerleri denizde insan avına çıktı. Bebek, çocuk ayırt etmeksizin. Avrupa'ya gitmeye çalışan göçmenleri öldürmeye kalktılar. Çok çarpıcı görüntüler var. Az sonra izleyeceksiniz. Avrupa'nın göç korkusu üzerine e, Başkan Erdoğan'ın kurduğu cümleler çok önemli. Kapıları açtık, telefonlar susmuyor demişti Erdoğan ve eklemişti, o telefonların tümü boşuna. Geri adım yok, kapılar kapanmayacak. Avrupa'da bedelini ödeyecek. Avrupa o sözlerle Avrupa'nın zaten tutuşmuş olan paçaları daha da bir alev aldı aslında. Alman şansölye Merkel bugün bir kez daha konuştu. Bir daha yapmayın, kapıları açmayın dedi. Söylemek bile insanca değil ama medeniyet zannettiğimiz sınırdaki insan avı aralıksız devam ediyor. Sözde medeniyete gidiyorlar. Bugün sahneye konulan manzaralar Avrupa'nın ne kadar büyük bir korku yaşadığını ve aslında zihninin gerisinde neler döndüğünü, bilinçaltında ne olduğunu ve ne kadar alçalabileceğini gösterdi. Vedat ve Cenk başta da aktardık, saldırıya uğradılar Yunanistan'da, ateş açıldı. Emine Kavasoğlu ise sınırın diğer tarafında Yunanistan'da. Göç korkusuyla diken üstünde bekleyen Almanya'da ise İsmail Erel bizi bekliyor. Son durumu anlatacak ama önce güne damga vuran haber var. Yunan polisi bugün kan döktü. Bir göçmeni öldürdü.